Hiç merak ettiniz mi? Boşnaklar neden kahvelerini kulpsuz fincanda içerler? Bunun sebebi Osmanlı dönemine kadar uzanır. Katolik ve Ortodoks Kilisesi tarafından Boşnaklara uzun yıllar Hristiyan olma baskısı yapıldı. Fatih Sultan Mehmet'in 1463 yılındaki fethinden sonra topluca İslamiyet'i seçtiler. Bilindiği gibi Hristiyanlar istavroz çıkarırken sağ elinin üç parmağını bir araya getirerek önce alınlarına, sonra sağ ve sol omuzlarına, ardından göğüslerine temas ederler. Baş, işaret, orta parmağın bir araya gelmesiyle oluşturulan çentik işareti bir Hristiyanlık simgesi olarak kabul edilir. O dönem aşırı ırkçı Sırplar toplu katliamlarda öldürdükleri bazı Boşnakların serçe ve yüzük parmaklarını kestiler. Bunun nedeni Müslüman olan Boşnakların çentik işareti yaparak ölmelerini istemeleriydi. Kahve içilirken fincan kulpundan tutulduğunda parmaklar istavroz çekilir gibi şekil aldığından Müslüman Boşnaklar buna tepki olarak kulpsuz ve yıldız desenli kahve fincanları üretirler. İşte bu nedenle Boşnaklar kahvelerini kulpsuz fincanda içerler. Çünkü fincanı tutan el Müslümanlığın simgesi olan hilal şeklini alır.